Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte Türkiye'nin seksen bir ilini gezmeye, hem eğlendirmeye hem bilgilendirmeye, işini en iyi yapan firmalarımızla, lider ve öncü markalarımızla ekranlarınızın karşısında yerimizi almaya iç giyimden ve kadın girişimci olan Emine Hanım'ın yanından devam ediyoruz efendim. Emine Hanım'la tabii burada verilen faaliyetler, hizmetler, ürün yelpazelerimiz ve çeşitliliklerimiz konusunda alacağımız güzel bilgilerimiz var. Ama öncesinde programa başlamadan işletme sahibimiz Emine Hanım'ı kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz Emine Hanım programımıza. Nasılsınız öncelikle?
Hoş bulduk. Merhabalar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Enerjinize çok daha iyi olduk. Gerçekten e, harika bir enerjiyle birlikte eşiniz de tabii e, desteğiyle e, çok güzel bir program yapacağız burada. Çok keyif alıyorum şu anda gerçekten sizinle olan birlikteliğimden. Hanımlar ekran başına, aslında aradığımız her şey nerede? E, tabii ki burada. Bakalım hizmetlerimiz nelermiş. Öncelikle e, yeni bir işletme olmamıza rağmen talepler ve istekler doğrultusunda böyle bir işletmenin sahibi oldunuz. Tebrik ediyor, ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Biz kadın girişimcilerle röportaj almayı gerçekten çok seviyoruz Emine Hanım. Çünkü ayaklarımızın üzerinde durmayı da gerçekten çok severiz.
Her zaman öyle oldu.
Sizler de işletmemizin sahibi olarak bizlere ve izleyenlerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Şimdi ben Emine Çetinkaya, otuz üç yaşındayım ve kadın girişimciyim. Tekstil dünyasında birçok sektörde çalıştım. Tekstil dünyasında artık tamamen kendimi markalaşma, kendi statümde ilerlemek istediğim için, kendim emin adımlarla yola çıktığımdan dolayı böyle bir işletmenin sahibi oldum.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Zaten az önce de bahsetmiştiniz. E, tekstil sektöründen geliyorsunuz.
Evet.
Yani işin en mutfak platformunda neler yapıldığını biliyordunuz.
Evet.
E, ve daha sonrasında dediniz ki neden artık kendi işletmemi kurmayayım?
Kendi işimi, evet. Hı.
İşletmemizin de sahibi olduk.
Evet.
Tekrar tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
Peki ne kadar zamandır burada Bursa'da faaliyetlerimizi sürdürüyoruz?
Burası iki senedir. İki senelik bir şubemiz burası. Ve biz burayı altı aydır devam ettiriyoruz ve sürekli olaraktan
Hı hı. Peki şimdi işletmemizde bir ekip kadromuz var mı? Tek başımıza güçlü bir ekip olarak kendimiz mi hizmet veriyoruz?
tek başımıza güçlü bir hizmet. Yani.
Tek kişilik dev kadro. <laughs> Harika. Şimdi peki biraz da ürün yelpazelerimizi tanıyalım mı?
Tabii ki de.
Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki de. Ürünlerimiz, şöyle söyleyeyim, kumaş kalitesi gerçekten A kalite ve herhangi bir deformasyon, herhangi bir şey içermeyeceği şekilde penyeler pamuklu, opak, özellikle pamuklu talep ediyoruz ki ona göre e, rahatlık, konfor açısından daha güzel, daha iyi kaliteli, evet, e, böyle uygun görüyoruz ve kullanış açısından da Ee, birçok iç çamaşır şeylerinde alerjik reaksiyonlar rastlanmaması için bu ürünler testlerle, kumaşlarımız teste gidiyor.
Hı hı. İç giyim zaten çok önemli gerçekten. Peki bu test süreci nasıl gerçekleşiyor? Yani
Laboratuvar üzerinde oluyor bunlar. Bizim e, fabrikamızda bunlar laboratuvar testlerimiz var ve testlerden doluşumda onaylandığı zaman bu kumaşlardan üretime geçiyoruz.
peki Emine Hanım, üretim süreci de sizde mi?
Üretim, üretim süreci şu an bizde değil. Üretim süreci hemen hemen e, ortak yürüttüğümüz işlerden dolayı e, birçok arkadaşımızla onlarla beraber yönlendiriyoruz. Güzel bir üretim elde ediyoruz.
Yani hem üreticiyiz aynı zamanda baktığımızda hem tüketiciyiz. Evet. Peki burada e, sadece Bursa'da mıyız? Bizim e, şubelerimiz olacak mı, oluşacak mı?
Evet, şu an Bursa'dayız. Özlüce'deyiz şu an. Burası birinci bayimiz. Şu an bir de istediğimiz bir proje A V M'de yer almak. Ee, diğer rakip firmalarımızla aynı şekilde, aynı sistemde gitmeye çalışmamız ve kalitemizi hiçbir zaman bozmadan yol almaya çalışıyoruz.
Yani aynı kaliteyi sağlayarak e, şubeleşmeyi tabii ki de düşünüyoruz. Evet. Zaten çok yeni bir işletme olduğumuzdan bahsetmiştik ama talep ve isteklerimiz bu yönde e, oldukça yüksek. Neden? Çünkü zaten e, pamuk olarak iç giyimde değer verip önem kazandırıp e, müşterilerimizi burada sunumlarımızı, satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. E, ama kalite konusunu biraz daha açmak isterim Emine Hanım. E, tabii ki de e, burada sadece iç giyim üzerine faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Belki ilerleyen noktalarda e, buradan daha fazlası ürünler, ürün yelpazemize daha eklenecek ama e, diyelim ki müşteriniz olarak e, herhangi bir problem yaşadım. Zaten bugüne kadar problem yaşamadığınızdan bahsetmiştiniz. E, bu süreçten sonra da problem yaşanmayacağından da eminim ama diyelim ki yaşadık. Peki biz e, bu kriz dediğimiz anı e, müşterilerimizle nasıl çözüme ulaştırabiliriz?
Şimdi şöyle yapıyoruz biz genelde müşterilerimizden eğer herhangi bir atak, herhangi bir e, şikayet duyduğumuz zaman ürünü biz tekrardan geri alıp inceleme yapıyoruz. Çünkü olur e, reaksiyon, herhangi bir reaksiyon geliştirebilir. Bu olabilecek bir şey. Ve bizim e, çamaşırlarımız testlerden geçiyor ama tekrardan o çamaşırlar alınıp tekrardan teste gönderilir.
Hmm.
Tekrardan bir bakılır.
Yani aslında arka arkaya bir revize söz konusu.
Tabii ki de geri dönüşüm hemen.
Herhangi bir probleme karşı evet, çok güzel bir noktaya değindiniz gerçekten. Ee, teşekkürler. Peki e, Bursa'da mı satışlarımız devam edecek? E, devam ediyor diyelim, hatta sadece işletmemizden mi alabiliriz? Kargolayabilir miyiz?
Evet, kargomuz da var.
Türkiye'nin seksen bir iline hizmetimiz var mı?
Var, var, var. Kargomuz da var. Trendyol sayfamızdan satışlarımız var. Hı hı. Yurt dışı ticaretlerimiz var. Biz aslında bizim diğer firm, e, bayiliklerimiz yurt dışı ticaretlerimizden söz konusu.
Nerelerde tam olarak isimlerini alalım?
Hollanda, e, Afrika, e, Almanya, bu tür.
Yani tüm e, Türkiye olsun, Avrupa olsun, aslında tüm Türkiye ve dünyada ismimizi duyurmuşuz. Ve yurt dışında da izleyen sevgili izleyicilerimiz, tabii ki sizleri de unutmuyoruz. Buradan selamlarımızı iletelim. Sadece Bursa'dan değil, hem Türkiye'nin seksen bir ili olarak hem yurt dışı olarak e, güzel işletmemizden e, satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. E, peki teslimat süreçlerimiz en kısa kaç gün, iş, kaç iş günü içerisinde teslim edilebilir?
beş iş günü içerisinde geçirilir.
Bu yurt dışındaki süreç ne kadar olur?
Yurt dışında da hemen hemen bir haftayı buluyor.
Bir hafta, gayet kısa bir süre aslında. Çok teşekkür ederim Emine Hanım. Şimdi yavaş yavaş da birlikteliğimizin sonlarına doğru yaklaşıyoruz ama öncesinde e, sormak istediğim bir sorum daha olacak sizlerden son olarak. E, Diğer rakiplerimizden bizi ayıran en büyük özelliğimiz, farkımız nedir sizce? Neden tercih edilmeliyiz?
Kullanım esnasında yaşanan e, sorunların kullanım esnasında artık yaşanmaması. Süreklilik halinde kullandığımız zaman yıpranma aşaması olmaması.
Kesinlikle biz e, bu konuda biraz gerçekten muzdariplik yaşayabiliyoruz.
Yani birçok e, markalarda birçok şeyler yaşanılabiliyor. Bu durumlar söz konusu gerçekten. Ve biz beğendiğimiz bir ürünü tekrardan kullanmayı seviyoruz. Deformasyon sürecimizin olmaması.
Kesinlikle öyle bir e, süreçte böyle bir hata yok dedi Emine Hanım. Ne kadar da güzel söyledik. Peki Emine Hanım, çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizden e, ayırmış olduğunuz için bizlere. E, Bizlere ve izleyenlerimize buradan son olarak neler söylemek istersiniz?
Kullanım esnasında herhangi bir sorun, deformasyon yaşanmamasını en garanti, e, garantiyle sunuyoruz. Ve ciddi bir müessese, ciddi bir kaliteyle, A kaliteyle hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için. Evet sevgili izleyicilerimiz, bizler de tabii hep birlikte tüm Türkiye'yi sizinle geziyoruz. E, program konsepti de olarak siz işinizi bilirsiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
E, bu işi bilen ve e, iddialı olan en iyi firmalarımızla birlikte duraklarımızı tek tek dolaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle Bursa'dan seslendik size. Hoşça kalın.